Herkese yeniden merhabalar. Bugün de sizler için hem sağlıklı hem de oldukça lezzetli bir tarifim var. Pazı ve mısır unu kullanarak şahane ve çok sağlıklı bir tarif paylaştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum ve bu güzel tarifimizin yapımına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Evet, burada çok güzel iki demet pazımız var. Bunlardan bir tanesini tarifimiz için kullanacağım. Diğerini de bir başka tarifte kullanmak üzere kenara ayıralım. Şimdi güzelce pazımızı yıkayalım ve temizleyelim. Tarifimizin yapımına geçelim. Tarifimiz için bir adet soğanımız, bir adet kapya biberimiz, iki tane de sarımsağımız var. Şimdi bunları güzelce doğrayalım. Evet, sebzelerimizi doğradık. Ocağımızın altını yaktım. Şöyle bir kahve fincanı kadar zeytinyağımızı koyalım. Hemen doğradığımız soğanlarımızı tavamıza ilave edelim. Çok fazla öldürmeyecek şekilde, diriliğini muhafaza edecek şekilde soğanlarımızı şöyle bir kavuralım. Evet, soğanlarımızı bir iki dakika kadar kavurduk. Şimdi kapya biberlerimizi ilave ediyoruz. Onlarla da şöyle bir çevirelim. Çok fazla da diriliğini kaybetmesini istemiyoruz. Çünkü fırında da pişecekler. Şöyle biraz kavrulsun. Evet, sarımsağımızı da ilave edelim. Bir tatlı kaşığı biber salçamızı da ilave edelim. Onunla da şöyle salçanın kokusu gidene kadar kavuralım. Gördüğünüz gibi çok fazla öldürmüyoruz soğanları ve kapya biberleri. Salçamız bir yandan kavrula dursun. Biz de pazılarımızı hazırlayalım. Şu sap kısımlarını kesiyorum. Bunları atmıyoruz tabii ki. Bunlarla da size bir tarif göstereceğim daha sonra. Şöyle pazılarımızı da doğrayalım. Onları da içerisine ilave edelim.
Evet, bunları da ilave edelim. Ocağımızın altında iyice yakalım. Soğanlarımız yanmasın diye biraz kısmıştım. Pazılarımız suyunu salıp toparlayana kadar tekrar şöyle güzelce çevirelim. Bu işlemi niye yapıyoruz? Pazılarımızın çiğ kokusunun gitmesi için. Şöyle biraz daha kavuralım. Dilerseniz çiğden de koyabilirsiniz ama bu şekilde o sasık kokusu olmuyor hiçbir şekilde tarifinizin içerisinde. Daha da lezzetli yemiş oluyorsunuz. Onun için ben kavurma taraftarıyım. Benim yaptığım gibi çok fazla yakmadan şöyle biraz sulandıktan sonra ve suyunu çekecektir şimdi. Kapatarak yaparsanız çok daha lezzetli bir tarifle karşılaşırsınız. Tarifinizin daha da lezzetli olmasını istiyorsanız bu işlemi atlamayın derim. Pazının çiğ kokusu da böylece ortadan kalkmış oluyor çünkü. Gördüğünüz gibi sulandı ve suyunu da kendiliğinden çekti. Şimdi tuz, karabiber ve pul biberimizi de ilave edelim. Yeteri kadar. Onları da şöyle çevirelim ve kapatalım. Soğumaya bırakalım. Tamam. Altını kapatıyorum. Harcımız soğuyana kadar yoğurtlu karışımımızı hazırlayalım. Çukur kasemizin içerisine iki adet yumurtamızı koyuyoruz. iki yemek kaşığı da dolu dolu yoğurdumuzu da ilave edelim. Güzelce çırpalım. Bu tarifimizin özelliği ve lezzetini verecek olan mısır unu. Şöyle bir çay bardağı mısır unumuzu ilave edelim. Bu klasik çay bardağı. Aynı bardakta yarım çay bardağı da normal unumuzu koyalım. Onları da güzelce karıştıralım. Evet, güzelce karıştırdık. Şimdi soğuttuğumuz pazılarımızı da ilave edelim. Hepsini birden karıştıralım. Tarif oldukça lezzetli. Gördüğünüz gibi çok da pratik. Piştikten sonra lezzetine inanamayacaksınız arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Evet, kıvamımız bu olacak arkadaşlar. Yeterince karıştırdık. Şimdi şöyle dikdörtgen borcamımızı güzelce yağlayalım. Küçük dikdörtgen borcam bu.
Her tarafına gelecek şekilde yağladım. Harcımız yapışmasın diye. Şimdi harcımızı borcamımızın içerisine boşaltalım. Bu arada fırınımızı da yüz seksen dereceye getirdim. Güzelce düzeltelim. Fırınımıza gönderelim. Yaklaşık otuz otuz beş dakikada pişiyor zaten. Kürdan testi yaparak da pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Tamamdır. Artık fırına gidebilir. Şöyle kürdan testi yapıp pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yapışmıyor. Artık çıkartabiliriz. Evet, biraz dinlendikten sonra servisini yapabiliriz. Oldukça nefis görünüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, sizler için şöyle bir tanesini alıyorum ve videomu burada sonlandırıyorum. Şahane bir tarif. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Mutlaka ilk fırsatta deneyin. Mısır özü gerçekten de bu tarifin lezzetine daha da lezzet katıyor. Deneyince bana da hak vereceksiniz. Evet, yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın derken kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Hmm, süper.